Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde transfer var. Evet, transferin son gününe geldik. Artık bugün itibariyle transfer bitiyor. Ben de size bugüne kadar biten transferleri anlatmaya çalışacağım. Kimler kimleri aldı, transferde kadrosunu nasıl güçlendirdi? Tabii ki dikkat çekici nokta dört büyükler. Onlar ön plandaydı transferde ama diğer kulüplerin transferlerini de sizlere anlatmaya çalışacağım. Önce isterseniz dört büyüklerden başlayalım, sonra da diğer kulüplerin yaptığı transferleri paylaşmaya çalışalım. Ee, videolarımıza gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olarak verdiğiniz katkıların devamını bekliyoruz diyelim. Galatasaray kış transfer döneminde beş transfer yaptı. Önce oradan başlayalım. Ahmet Kutucu'yu aldı Eyüpspor'dan, Alvaro Morata'yı Milan'dan getirdi santrofor. Frankowski son dakikada gelen transfer ya da dün geldi diyelim, Lens'tan geldi. bir milyon kira, yedi milyon satın alma opsiyonuyla. Lemina e, Wolverhampton'dan eski oyuncusu, orta saha oyuncusu ve Carlos Cuesta tartışmalara neden olan oyuncu olarak geldi. E, oynamaya da başladı, öyle söyleyebiliriz. Fenerbahçe'ye geçelim. E, Ognjen Mimovic geldi ama e, kiraya Zenit'e gidiyor. Onu özellikle söyleyelim. Kızıl Yıldız'dan geldi. E, Milan Skriniar Paris Saint-Germain'den, Galatasaray Fenerbahçe arasındaki o rekabetten sonra Fenerbahçe'ye geldi. Anderson Talisca Beşiktaş'ta iz bırakan bir oyuncu olarak Fenerbahçe'ye El Nasır'dan geldi ve Diego Carlos geldi Aston Villa'dan ayağının tozuyla ama bir sakatlık yaşadı. E, Şubat ayının sonuna kadar büyük ihtimalle olmayacak. Beşiktaş e, biraz daha farklı bir e, transfer politikası izledi. Tabii bütün söylediklerimiz bugün, çünkü akşam gece saat on ikiye kadar transferin devam edeceğini söyleyebiliriz. Keny Arroyo'yu getirdi önce. E, Independiente'den bir kanat oyuncusu, Ekvadorlu. E, Amir Hatzi Ahmetoviç'i sözleşmedeki bir e, avantajı diyelim ona nedeniyle Çaykur Rizespor'dan geri çağırdı. Ki neden geri çağırdı? Orada üç tane e, oyuncusu gitti. Onana gitti, Çerendur gitti, El Musrati gidince böyle bir durum ve e, dikkat çekici bir transferde Ricardo, e, Kolombiyalı orta saha oyuncusu, genç orta saha oyuncusunu dün getirdi. Yani daha doğrusu işte dün geldi akşam saatlerinde, bugün imzayı atacak e, ve e, sözleşmesini imzaladıktan sonra Beşiktaş'la mücadeleye başlayacak. Trabzonspor'a geçiyorum. Trabzonspor'da neler var? Trabzonspor'da çok hızlı geçmesi beklenen bir süreci şu ana kadar üç transferle e, geçiştirebildi. Oleksandr Zubkov bir sağ kanat oyuncusu. Henüz hoca onu tam yerinde değerlendiremedi. İskenderun maçı oynadı sağ kanatta ama e, Eyüpspor maçında forvet arkası oynatarak denemeye çalıştı. Danilo Sikan bir santrofor. E, onunla ilgili de bir kanat denemeleri oldu. Başarılı olmadı ve çok pozisyonlu oyuncu olarak Mustafa Eski Hellaç e, geldi. E, Trabzon'un e, çocuğu derler yani, Trabzon'un çocuğu, bir Trabzonlu olarak Trabzonspor'un formasını giymeye başlayacak. E, onu da söyleyelim. Nitekim Eyüp maçında da ilk maçta da oynadı. Bunun dışında neler var? Şimdi onlara biraz bakalım. Ee, biraz karışık şekilde e, anlatmaya gayret edeceğim. Abdülkadir Ömür e, Hull City'den Çaykur Rizespor'a kiralık olarak geldi. E, aslında bir süre Trabzonspor'a gelir mi düşünceleri vardı ama o e, gerçekleşmedi. Anel Husic Young Boys'tan Gaziantepspor'a kiralık olarak geldi. Daha doğrusu Gaziantep Futbol Kulübü'ne kiralık olarak geldi. E, bunu söyleyebiliriz. E, Alanyaspor e, aslında e, Yusuf Özdemir hareketliliği olacak gibi beklendi, gidecek oyuncu gibi ama e, Alanyaspor e, Tony Vilhena'yı aldı Panathinaikos'tan kiralık olarak. O e, Alanyaspor'la o e, suyun öbür tarafındaki e, pazarlıklar gayet olumlu gidiyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Oradan aldıkları oyunculardan verim alıyorlar. Ee, Sinan Bolat Westerlo'dan Kasımpaşa'ya geldi. Milli kaleci. Ee, şöyle söyleyebiliriz. Oradaki Yasin Özcan da Aston Villa'ya gittiğini de söyleyelim. Bu da Türkiye için güzel ve gurur verici bir durum. Onu da söylemem gerekiyor. Ee, gelelim e, yani Şenol Güneş'in gelişiyle kadro dışında bırakılan oyunculara. Onlardan biriydi Umut Bozok. E, Trabzonspor'dan Eyüpspor'a e, bonservis bedeli olmadan gitti. Hatta dün akşam oynanan maçta da sonradan oyuna girdiğini söyleyebileceğimiz oyunculardan biri. Kaan Akyazı Fenerbahçe altyapısından yetişen bir oyuncu. Konyaspor'a e, verildi. Konyaspor'da mücadelesine devam edecek. üç buçuk yıllığına Konyaspor'a e, bonservisiyle verilmiş oldu ama bonservis bedeli açıklanmadı. Onu özellikle söyleyelim.
Ee, Sivasspor e, aslında Ömer Erdoğan dert yandı biraz da. Hani bizim e, böyle bir kadro e, zenginliği oluşturmamız gerekiyor ama e, maalesef oyuncuların bir kısmı gitmiyor demişti. Veliko Simic'i e, Omonia Lefkoşa'dan transfer etti ve ilk maçta da Beşiktaş'a karşı da oynadı, geldi oynadı. yirmi dokuz yaşında bir sol kanat oyuncusu. Hani çok da verimli işler yaptı mı derseniz çok net cümleler kurmam pek mümkün olmayacak, onu özellikle söyleyeyim. Atakan Müjde Yeni Malatya Spor'dan Kasımpaşa'ya, yani Kasımpaşa'da bir transfer daha gerçekleşmiş oldu, onu söyleyebiliriz. Malatya Spor zaten e, ligde, lige, e, ligde uzatmaları oynuyor kendi liginde. E, öyle baktığımızda e, yani kendini oradaki gösterdiği performansla e, Süper Lig'e atan oyunculardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Enes Keskin Pendik Spor'dan Alanyaspor'a giden oyuncu, bir orta saha oyuncusu ve dört buçuk yıllık bir sözleşme imzaladığını da net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu da dikkat çekici. Ee, Eyüpspor e, bir e, Stepanenko'yu transfer etti. Shakhtar Donetsk'ten e, bir buçuk yıllığına kadrosuna kattı. Kulüpten gelen e, açıklama bu e, noktada. E, Taras e, Stepanenko, yani o da bilinen oyunculardan bir tanesi, onu da söyleyelim. Kamil, Kamil Piatrowski de e, Kasımpaşa'ya Salzburg'dan gelen oyuncu. Kasımpaşa'nın da hareketli bir süreç yaşadığını net olarak gözlüyoruz. Yine hareketli süreç yaşayan takımlardan bir tanesi de e, Başakşehir. E, Yusuf Sarı ile başlamıştı transfer hamlesi. E, bir dönem büyüklerle de adı anılan e, Festi Ebosele'yi transfer etti. Bir sağ bek e, Watford'dan Başakşehir'e geldi, onu da söyleyelim. E, Mehmet Kaya Türkspor Dortmund'dan Konyaspor'a. Konyaspor da ligin hareketli takımlarından biri ama Konyaspor genelde e, daha e, alt e, kategorilerden ya da işte e, genç oyuncuları almayı e, ön plana çıkardı. Muhammed Gümüşkaya Westerlo'dan Gaziantep Futbol Kulübü'ne kiralık transfer olarak geldi. Muhammed de zaten e, Türkiye Ligi'nde önemli işler yapmış oyunculardan bir tanesiydi. Mehmet Güneş e, yine Yeni Malatya Spor'dan Konyaspor'a giden, Konyaspor'un gelecek beklediği oyunculardan bir tanesi olarak karşımıza çıktı. İzzet Ali Erdal e, Hoffenheim'dan Gaziantep Futbol Kulübü'ne e, geldi. E, ondan da beklentilerin çok büyük olduğunu söyleyebiliriz. Sol stoper olarak oynuyor. Ahmet Taş Karacabey Belediyespor'dan Konyaspor'a. Dedim ya, Konyaspor o tür oyunculara çok yöneldi.
E, Furkan Bayır yanılmıyorsam bir İzmir macerasıyla Alanya'ya gitmişti. Göztepe'ye e, geldi. Yani yeniden bir İzmir dönüşü oldu. Öyle söyleyebiliriz. Bir stoper olarak iyi bir oyuncuydu. Can Keleş Kasımpaşa'ya e, kiralık olarak gitti. E, Samet Akaydın da e, Çaykur Rizespor'a bonservissiz olarak gönderildi. Fenerbahçe ile bağları kopmuştu. Enis Bardi Trabzonspor'da kadro dışı kalan oyunculardan biriydi. O da Bodrumspor'un yolunu tuttu. Kepez Spor'dan Abdurrahman Üresin Konyaspor'a e, gittiğini söyleyelim. E, bunun dışında Emerson'u aldı Göztepe e, ve oynattı da, Paranense'den aldı. Oradan aldığı oyunculardan verim aldığı için devam etti. Onu da özellikle söyleyelim. E, tabii Göztepe Romulo'nun da bonservisini aldı. E, Bodrumspor Jonathan Okita'yı da transfer etti. Enis Bardi e, vardı. E, orada bir hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Gaziantep Futbol Kulübü'ne Emanuel Boateng geldi. E, Christopher Operi de Başakşehir'e gelen oyunculardan. Bahadır Han Güngördü kim alacak bu kaleciyi derken e, o da Konyaspor'a gitti. Yusuf Sarı'dan bahsettim. Efkan Bekiroğlu ve Tolga e, Ciğerci Sivasspor'a gitmişti. Daha önceden gerçekleşmişti. Hamza Akman da Eyüpspor'a giden oyuncuydu. Eyüpspor ayrıca Göztepe'de kadro dışı kalan Yalçın Kayan'ı da transfer etti. Evet, transferleri böyle size bir toparlamaya çalıştık. Bir iki gün geçtikten sonra daha netleşmiş haliyle, yani son bu son gün yapılan transferlerle tekrar hatırlatmaya çalışırız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.